İzmir'de grev dalgası büyüyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile toplu iş sözleşmesi sürecinde uzlaşma sağlanamayınca greve çıkan tramvay ve metro işçilerinin ardından enerji sektöründe çalışan işçiler de iş bırakma eylemi yaptı. Büyükşehir Belediyesi şirketlerinden İZELMAN ve İZENERJİ işçileri geriye dönük alacaklarının ödenmemesi üzerine Büyükşehir Belediye binası önünde toplanarak tam gün iş bıraktı. Belediye ile işçiler arasında toplu iş sözleşmesi Nisan ayında imzalanarak yürürlüğe girmişti. 1 Ocak 2023 ila 31 Aralık 2024 tarihini kapsayan sözleşmeye göre yaklaşık 18 bin işçinin geriye dönük alacaklarının 90 gün içinde ödenmesi gerekiyordu. Ancak işçilerin geriye dönük alacakları hala ödenmedi.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
İşçilerin 20 bin ila 40 bin lira arasında değişen geriye dönük alacakları bulunuyor.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok.
Öte yandan greve çıkan tramvay ve metro işçileriyle dayanışma da büyüyor.
Metro işçisi kazanacak! Metro işçisi kazanacak!
Grevin ilk saatlerinden itibaren desteğini sürdüren Türkiye Komünist Partisi'nin pazartesi akşamı işçileri ziyaret etmesinin ardından bugün de İzban işçileri Halkapınar metro istasyonundaki grev çadırına destek ziyaretinde bulunuldu.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Burada meslektaşlarımız olan metro çalışanları destek için buraya geldik. Onları canı gönülden destekliyoruz. İçinde bulunduğumuz ekonomik şartlarda göz önünde bulunduğumuz zaman haklı taleplerinin sonuna kadar yanındayız.
İşçiler hep birazdan iş ekmek yoksa barış da yok sloganları attılar.
İş ekmek yoksa barış da yok.